Herkes dünyaya bir vazifeyle gelir. İşte bunu kabul ettiğiniz zaman hoşgörü kelimesi başlar. Hoşgörü, Batı'da anlattığım zaman şöyle anlatmaya çalışıyorum. Batı'da hoşgörü diye bir kelime yok. Olmadığı için de bazı şeyleri Batılılara anlatmak çok zor. Gönül de yok. Şimdi gönül olmayınca akılla iman beş para etmiyor. Nasıl anlatacaksınız yani? Şimdi hoşgörü olmayınca şöyle anlatıyorsunuz. Tolerans değil. Çünkü onlar tolerans olarak biliyorlar. Toleransta şöyle bir şey vardır. Ha, ben okudum, bu kadar eğitim gördüm. Şimdi başıma bir olay geldi, bunu tolere edeyim. Yani buna dayanayım. Çünkü ben alimim, bilgiliyim. Hoşgörü ise şu demektir. Yaratılmışı severim, yaradandan ötürü. Bu kendiliğinden olan bir olaydır. Bir zorlama yoktur, bir eğitim yoktur. Seversiniz. Çünkü mutasavvıflar şuraya bile hızlı basmazlar. Neden? Şu ayete dayandırırlar. Her şey, bakın ne kadar önemli bir ayet. Her şey beni tesbih eder. Mutasavvıflar derler ki Allah herkes demiyor. Her şey diyor. Her şey diyorsa şunun içinde, ben acizane kimya okudum. Milyarlarca atom Allah, Allah, Allah deyip dönerken biz onun üstüne ayağımızı vuramayız. Biz ayağımızı yere hızla vuramazken nasıl bitkiyi koparacağız? Nasıl hayvana kötü muamele edeceğiz? Hele insana nasıl kötü davranacağız? İşte bu yaratılmışı severim yaradandan ötürü hadisesi gerçekleştiği anda artık hoş görmeye başlarsınız. Hoşgörü başladığı zaman insan farklı fikirleri kabul etmese de hoş görür.